Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Muratçım çok iyiyim. Artık burada son düzlük diyoruz ya. Hakikaten son düzlükteyiz Muratçım. Onlara son taktikleri vermeye çalışıyorum İnkılap tarihinde.
Evet hocam.
Şimdi ikinci videoyla diğer üniteleri, yani 4. 5. 6. ve 7. üniteleri onlara anlatacağım. Ellerine kalemlerini, kağıtlarını alsınlar, ekranı büyütsünler, gözlerini dört açsınlar, beni dinlesinler Muratçım.
Evet hocam, başlayalım mı hızlıca?
Başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın. İlkeler var ya bizim, bak 4. ünitede ilkelerin anlamlarını bilmiyorsan bunları şimdi öğrenmeden sınava girme. Ben sana şimdi söyleyeceğim. Bak, cumhuriyetçilik görürsen bil ki orada halk yönetime katılıyor. Onunla ilgili bir şey vardır. Yani milli egemenlik, efendim seçme seçilme falan. Cumhuriyetçiliğin uygulamaları, mesela Cumhuriyet'in ilanı, TBMM'nin açılması, işte saltanatın kaldırılması, bak bunlar hep cumhuriyetçiliğin uygulanmış halleri. Milliyetçilik. Arkadaşlar bak, Türk vurgusu bir metinde, Türk vurgusu, bağımsızlık vurgusu, milli birlik beraberlik, efendim böyle milli bağımsızlık, milli kültür, yani içine milli geçen her şey milliyetçilik. Bak milli egemenlik hariç ha, dikkat et. O değil.
Evet hocam.
O cumhuriyetçilik. Onun dışında milliyetçilik. Mesela kabotaj kanunu. Abi neydi kabotaj kanunu?
Evet.
Kabotaj yabancı, bizim limanlarımız vardı ya. Mesela İstanbul limanı, işte atıyorum İzmir falan.
Evet.
Bu limanlar Osmanlı zamanında yabancılarındı. Onlara vermişiz kapitülasyonları. Oh kullan babam kullan. Biz ne yapıyoruz o arada Murat? Bizim Türkler hiçbir şey yapmıyor. Buğday tarımı yapıyoruz abi. İşte bak kabotaj şu demek. Burası Türkiye, o limanda bizimdir kardeşim.
Öyledir hocam.
İşte bak bu bağımsızlığın sağlanma süreciyle ilgili bir şey olduğu için bu da milliyetçiliğin bir uygulanmış hali.
Hatta hocam önceden hep Kabotaj Bayramı kutlanırdı.
Kutlanıyor, hala kutlanıyor da artık yani çok bir şey açıkçası yok ama bundan 100 yıl önce anlamlıydı.
Hala kutlanıyor değil mi? Tabii.
Yani çünkü yıllardır ya düşün baba ya, limanlarını kullanamamışsın. İngilizler, Fransızlar resmen el koymuş.
At koşturmuş burada.
Aynen ya, o ondan kurtulduğun günü de bayram ilan etmişsin abi ya. Gerçekten aslında hazin bir şey, biliyor musun?
Evet.
Bak bizim için dramatik bir şey aslında.
Maalesef.
Ama bugüne şükür diyelim yani Muratçım.
Hocam bir arkadaşım anlattı. Şimdi dedik ya böyle İngiltere'de üniversite okuyan bir arkadaşımdı. Çok kuvvetli arkadaşı varmış. Hatta hocam Kuveyt öğrencilerini İngiltere'ye gönderirken bayağı bir burs veriyormuş. Hatta teşvik ediyormuş özellikle İngiltere'de okumasına dair. Hocam Kuveytliler böyle ellerine Kuveyt bayrağı almışlar. İşte sokaklarda eğleniyorlarmış. İşte bayağı bir bayram havası varmış. Demiş ki bizim arkadaş, my brother demiş. Neyi kutluyorsunuz? O demiş ki Independent Day demiş. Kurtuluş Günü, Kurtuluş Günü demiş. Kimden kurtuldunuz demiş. Bağımsızlık günü. İngilizlerden demiş. Yani <laughs> çok da kurtulamamış hocam, hala İngiltere'nin okullarına gitmek zorundalar hala.
Yani kurtuluş mu? Sen kurtuluş görmemişsin baba diyeceksin ona.
Değil mi yani hocam? <laughs>
<laughs> Evet Muratçım, o zaman bak kabotajı gördün, aklına milliyetçilik geliyor. Bak bir diğeri halkçılık. Abi eşitlik mesela. Eşitlik kavramı direkt halkçılığı bize çağrıştırır. Ama sadece o değil. Yani bak halkın yararına yapılan mesela sosyal devletle ilgili şeyler. O da girer bizim halkçılığa. Nedir sosyal devlet? İşte halkın yararına işte eşitlik, namına diyelim hizmetler, halka ücretsiz hizmetler falan, bunları içine kapsayan bir şey, bir anlayış. Buna sosyal devlet. İşte diyoruz bu sosyal devletin uygulanmasıyla ilgili meseleler hep, hep girer bizim halkçılığa. Hep, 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 tamam mı yavrum? Bunlara şaşırma. Bir diğeri laiklik.
Evet.
Bak din ve devletin ayrılması diyoruz ama eksik. Ay yetmez. Devletin din kurallarına göre yönetilmemesi. Bak memesi diyorum. Yönetilmesi değil, yönetilmemesi.
Kesinlikle hocam.
Din ve vicdan özgürlüğünün sağlanması. İşte bak bunlar laiklik olarak tanımlıyoruz arkadaşlar. Bunların Türkiye'de uygulanması ile ilgili sana iki örnek vereceğim. Biri halifeliğin kaldırılması, diğeri şeriye evkaf vekaletinin kaldırılması. Bunu kafana yaz. Bak halifeliğin kaldırılması, iki şeriye ve evkaf vekaletinin kaldırılması.
Kesinlikle.
Bunlar Türkiye'de laikliğin uygulanmış halleri yönetimde özellikle. Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Bir diğeri devletçilik Muratçığım. Bak devletçilik şu. Özel sektör var ya bizim özel sektör. Mesela bugün Sabancı ailesi, Koç ailesi, işte Eczacıbaşı ailesi falan filan. Ne diyoruz? Bunlar mesela gazeteleri var değil mi? Efendim limanları var, efendim fabrikaları, bankaları. Bugün özel sektör ağırlıklı değil mi? Mustafa Kemal bak iyi dinle abi. En başta aslında özel sektörün ekonomiyi ayağa kaldırabileceğini böyle düşündü. Fakat 1929'da Amerika'da çıkan büyük buhranın etkisiyle ve özel sektörün de Türkiye'de yeteri kadar güçlü olmaması nedeniyle şimdi dikkat, devlet özellikle büyük yatırımları yapmak için kolları sıvadı. Buna ne giriyor abi? Bak fabrika yapmak giriyor mesela. Karabük Demir Çelik Fabrikası. Banka açmak mesela İş Bankası. Efendim okullar, bak hastaneler. Bunların hepsi devletçilik oluyor. Yani devlet ekonomik alanda, sağlık alanında, sosyal alanda, güvenlik alanında yaptığı bu yatırımlara devlet yaptığı için bunlara devletçilik diyoruz. Ama ve lakin bak dikkat etmen gereken şey, devletçilik özel sektörü dışlamaz. Yani özel sektöre hadi gülüm yallah hep ben yapacağım demez.
Kesinlikle hocam.
Buna dikkat et. Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Bir diğeri inkılapçılık. Arkadaşlar bak çağdaşlaşma hamleleri var. Ne demek çağdaşlaşma? Yani çağa uyum sağlama değil mi? Çağın böyle gereklerini yapma. Her alanda, yönetimde, toplumda, kültürde. Bunlara diyoruz biz çağdaşlaşma. İşte bunun ilke bazlı ifadesi inkılapçılık. Yani sürekli yenilik, yenileşme, değişim, durağan olmama bak. Durağan olmama, dogmatik olmama, akıl ve bilim doğrultusunda yenilenme, ilerleme. Hayatın kendisi bu zaten abi. İnkılapçılık denen şey Fatih devrinde de bence geçerli. Bugün de geçerli. Göbekli Tepe zamanında bile geçerli abi. İnkılapçılık her daim full time. Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Evet. Bunlara dikkat ediyoruz. Peki bir de neye dikkat edeceksin? Bu sene içinde bir his medeni kanun. Murat.
Aa.
Yıllardır sormadılar. Bak medeni kanun şu. Osmanlı'da özellikle aile hukuku ile ilgili meseleler insanların dinlerine göre yapılırdı. Müslümansan İslam hukukuna, Hristiyansan Hristiyan hukukuna göre. Bu tabii toplumu da bölen bir şey. Yani hukuk ayrı olduğu için toplumun da böyle bir toplum olması biraz zor yani. Zaten Osmanlı'da böyle bir düzen de yok. Hani çok da vurmayalım Osmanlı'ya yani. Abi İmparatorluk yapısı zaten. Serbest bırakmış insanlar ama abi çağ değişti, devir değişti artık gitmiyor yani. İşte Mustafa Kemal ve ekibi diyorlar ki biz öyle bir medeni kanun getirelim ki bak bu ülkede Hristiyan, Müslüman herkes aynı kanuna tabi olsun. İşte medeni kanun bu. Medeni kanunla beraber dine dayalı hukuk bitti, çoklu hukuk bitti. Yani sana göre hukuk, bana göre hukuk dönemi bitti. Herkes medeni kanuna göre evlensin abi.
Değil mi?
Herkes medeni kanuna göre boşansın. Herkes medeni kanuna göre ölüyorsa ölsün. <laughs> Öldükten sonra da mirasını ona göre paylaşsın.
Biraz evet bölüşülsün.
Yani Hristiyan da bunu yapsın, Müslüman da yapsın. Sana bir şey söyleyeyim Muratçım.
Söyleyin hocam.
Fevkalade yerinde bir adam.
Değil mi?
Kesinlikle.
Katılıyorum hocam.
Diyecek hiçbir şey yok. O nedenle bak medeni kanun Türkiye'de bir hukuk birliğini sağladı, eşitliği sağladı. Kadını özellikle ailede erkekle eşitledi. Bu önemli. Bir de bu kanun laik bir kanundur. Dikkat. Oldu mu cancağızım?
Oldu hocam.
Peki Muratçım burada başka bir şey daha var. Onu da söyleyeceğim, öbür konuya geçeceğim.
Nedir hocam?
Yahu ben öğrencilere soruyorum. Diyorum ki yavrum bizim yönetim şeklimiz ne? Yüzüme bakıyor. Bak arkadaşlar bilmeyen varsa son bir defa söyleyeyim bak basit bir konu ama abi biz öğretmenler çocuklara her şeyi anlatıyoruz ama Murat böyle zannediyoruz ki onlar her şeyi biliyor.
Allah Allah. Maalesef hocam.
Üstten üstten konuşuyoruz. Sen konuştur baba. Adam daha yönetim şeklini bilmiyor. Bak yönetim şeklimiz bizim Cumhuriyet.
Cumhuriyet. Bitti hocam.
Bizim Cumhuriyetin ilanıyla yönetim şeklimiz belli oldu. Bunu her gördüğün yere sokuşturup durma yavrum. Yani bak yönetim şeklimiz Cumhuriyetin ilanıyla belli oldu. Başka bir yerde değil. Yani saltanatın kaldırılmasıyla değil, efendim şununla değil, TBMM'nin açılmasıyla falan hiç değil. Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Cumhuriyetin ilanıyla. Bunu da kafana sok.
Kesinlikle.
Peki bir diğer Muratçım geliyoruz 5. üniteye. Şimdi bak Murat, Mustafa Kemal Atatürk zamanında bir tane parti var. İsmi CHP. Bu ama iktidar partisi bu.
Evet.
Değil mi? İktidarda. Ama bir de ne lazım abi? Demokratik bir cumhuriyet kuracaksan eğer, bak cumhuriyeti demokratikleştireceksen eğer muhalefet olması lazım. Mustafa Kemal'in muhalefet olmasıyla ilgili hakikaten böyle güzel açılımları vardı o zamanlar. Yani şöyle diyordu yani mecliste muhalefet olsun, çıksınlar abi kürsüye bizi de eleştirsinler. Yani iktidarı kastediyorum.
Hı hı.
Biz de yolumuzu ne yapalım? Bulurken şaşırmayalım.
Evet.
Çünkü muhalefetin olmadığı yerde iktidar gerçekten yolunu şaşırır. Çünkü orada bir balans var ya. Onu muhalefet yapar. Yani muhalefet bence iktidardan daha da önemli bir şey aslında.
Değil mi hocam?
Baktığı vallahi daha da önemli bir şey yani. O nedenle bak Mustafa Kemal istedi ki o bizim memlekette bir muhalefet olsun. Neyse uzatmayalım abi. İşte bir parti kuruldu. Adı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Bak.
Evet.
Bu bizim ilk muhalefet partimiz. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Fakat bu parti sonra Şeyh Said ayaklanması falan çıktı Doğu Anadolu'da. Ülkede rejim tehlikesi falan baş göstermişti. Bu parti kapatıldı Takriri Sükun Kanunu'yla. Bak Takriri Sükun Kanunu bu partiyi kapattı. Böylece Türkiye'de çok partili hayat bitti. Şimdi bak abi. Neden çok parti önemliydi biliyor musun?
Neden hocam?
Bir, çoğulculuk olması için. Yani farklı fikirler yönetime yansısın diye.
Evet.
İki, Hükümet denetlensin diye. Bak, hükümet denetlensin diye. O nedenle bu dönem maalesef Atatürk zamanında işte inkılapların devamlılığı açısından rejimin bazı tehlikelerle karşı karşıya kalması nedeniyle bu çok partili hayat olayı bizde bitti. Yani daha sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası da kuruldu. İkinci Muhalefet Partisi, ama o da kapandı. Böylece bu hikaye Mustafa Kemal zamanında bitti arkadaşlar 1946'ya kadar.
Evet.
6. ünite dış politika. Bak dış politikada abi bu sene yıllardır sorulmadı. Montreux sorulacak gibime geliyor. Montreux. Anlattık Montreux'u, bir daha yeri gelmişken söyleyelim. Montreux Türkiye'de Boğazlar Komisyonu denen beladan Türkiye'nin kurtulduğu anlaşmadır. Boğazlar Komisyonu kaldırılınca Türkiye Montreux ile beraber Boğazlara hakim olmuş. Egemenlik haklarını, bak dikkat, egemenlik haklarını bilinçli kullanıyorum. Egemenlik haklarını korumuştur. Niye bilinçli kullanıyorum abi biliyor musun? Çünkü egemenlik hakkı demek bir ülkenin varlık sebebidir. Bir devletin varlık sebebidir. Yani egemen olman lazım abi. Boğazı işte memleketin ortasından bir tane boğaz geçiyor. Benim değil. Abi olmaz. İşte o nedenle bak boğazların alınması bizim egemenlik haklarımızı korumuştur. Ve Türkiye'nin jeopolitik önemini artırmıştır. Niye? Abi boğaza sahipsin çünkü.
Kesinlikle hocam.
Abi boğaz demek geçiş demek. Boğaz demek ticaret demek. Eğer ona sahipsen jeopolitik olarak iyisin demektir yani. Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Dış politikada buna dikkat et. Bir diğer nokta ne biliyor musun Muratçım?
Nedir hocam?
İlkeler var. Dış politika ilkeleri. Orada mütekabiliyet kelimesiyle karşılaşabilirsin. Mütekabiliyet demek Mustafa Kemal'in dış politikada takip ettiği bir, ne diyeyim sana, bir anlayış.
Evet.
Yani karşılıklılık demek Murat. Yani diyelim bir devlet var, sana artistlik yapıyor. Sen de ağam paşam mı diyeceksin? E sen de ona ne yapacaksın? Artistlik yapacaksın. Yani ne demek ya, burada tabii kaba tabirle argo anlattım ama yani şu demek yani. Bir devlet sana karşı böyle sertse, efendim senin diyelim senin mağdur olacağın işler yapıyorsa sen de ona ne yaparsın? Aynısı davranırsın. Buna diyoruz biz mütekabiliyet. Mesela Atatürk Yunanistan bizim oradaki Müslüman Türklerin mal varlıklarına el koyunca Türkiye'de buradakilerin mal varlıklarına el koydu, Rumların. İşte bak bu mütekabiliyet. Oldu mu yavrum? Bunu da unutma.
Oldu hocam.
Bir diğer nokta 7. ünitede arkadaşlar 2. Dünya Savaşı'na biz girmedik. Bu 2. Dünya Savaşı sürecinde Türkiye 1. Tarafsız, 2. Barışçı, 3. Denge politikası izledi. Ve Mustafa Kemal 2. Dünya Savaşı'na gitmeden, bak şimdi önemli yere geldim abi. Öyle iki tane şey yaptı ki Türkiye'yi savaş dışında tutmak için altyapıyı kurdu. Bak dikkat, savaştan önce bak 1930'larda öyle iki şey yaptı ki. 1. Balkan Antantı'nı imzaladı. Balkan devletleriyle.
Değil mi hocam?
Türkiye başta olmak üzere Yugoslavya, Yunanistan ve öbürü neydi? Romanya. Romanya'yla. Sonra bir de Sadabat Paktı 37'de, 1937'de. O da neydi? İşte Türkiye yine başta neydi? İran, Irak, İran, Afganistan. Evet. Bunlarla yaptı. Bunlar ne biliyor musun abi? İtalya ve Almanya'nın o dönemlerde saldırgan bir politika izlemesinden dolayı Türkiye dedi ki Balkan ve bu Orta Doğu ülkelerine, bak bu iki ülkenin yani İtalya ve Almanya'nın bu yayılmacı politikaları nedeniyle gazına gelip Kimse kimsenin sınırına tecavüz etmesin. Kimse kimseye bir silah çekmesin yavrum. Yani biz bu savaşın bir parçası olmayalım nokta dedi. İşte bu politikayı izleyen Türkiye 1939'dan itibaren savaşın dışında kalmak için yemin ediyorum <laughs> resmen göbeği çatladı.
Evet hocam.
Yani İngiltere'nin defalarca bizi dürtmesine rağmen girmedik ulan savaşa, işte girmiyoruz.
Girmiyoruz.
Girmedik yani. Ama en sonunda şöyle bir şey oldu. Türkiye kağıt üzerinde yine de girdi. Yani fiilen girmedi ama kağıt üzerinde girdi. Bu da öğrenci unuttuğu bir şey. Niye girdi biliyor musun Murat? Birleşmiş Milletler diye bir şey kuruluyordu dünya barışını sağlamak için. Türkiye'ye dediler ki abi sen bunun içinde yer almak istiyor musun baba? İstiyorum dedik. O zaman dediler Almanya'ya falan savaş ilan etmen lazım. İşte biz savaşın bitimine saatler kala BM'ye girmek için savaşa kağıt üzerine girdik ama fiilen bir kurşun dahi atmadık. Yani bu bizim savaşa girdiğimiz anlamına gelmiyor. Aman dikkat. Oldu mu yavrucuğum?
Oldu hocam.
İşte olayın özü budur Muratçığım. Bunlara dikkat etsinler. O birinci videoda verdiğim taktikleri uygulasınlar. 10'da 10 yapsınlar. Alta da yazsınlar. Burada yemin ediyorum göbek atacağız Muratçığım.
Değil mi hocam?
Evet Muratçığım.
Hocam çok güzel bitti galiba.
Evet Muratçığım, bitirdik. Böylece onları uğurluyoruz Muratçığım. Onlara diyeceğimiz son laf, sizleri çok seviyoruz ve vurduğunuz gol olsun arkadaşlar.
Gol olsun. Çok güzel hocam. Arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Artık LGS sürecindeki son videoda bitirdik onlarla beraber. Hocam ben hepsine başarılar diliyorum. Gerçekten de hepsinin yüksek puanlar alacağını ve istedikleri yerlere yerleşeceğini gönülden inanıyorum. Hocam son olarak şunu söylemek istiyorum.
Evet Muratçığım.
Arkadaşların hız yayınlarıyla olan macerası burada bitmiyor.
Heh, bak önemli.
Bizim hocam Hız Yayınları Lise adı altında bir YouTube kanalımız var. Orada da içeriklerimiz var. Seneye bir de hocam biz onlarla beraber 9. sınıf içerikleri yapacağız orada. Haberleri olsun şimdiden. Abone olmayı orayı da ihmal etmesinler. Bildirimleri açsınlar. O videolar gelince de hocam onları güzelce izlesinler diyorum.
Tamam Muratçığım, görüşmek üzere.
O zaman hocam onlarla lisede görüşmek üzere.
Görüşürüz Muratçığım, öpüyorum.